Herkese merhabalar, ben Ozkan Arici. Bu videoda sizlere PHP'ye yeni başlamış olanlara ve php kodu nasıl çalıştırılır merak edenlere php kodu çalıştırmayı göstereceğim. Bunun için bir localhost programı kullanmanız gerekmektedir. WAMP server olur, XAMPP olur veya diğer localhost programlar olur. Bunlardan bir tanesini kullanmanız gerekmektedir. Ben XAMPP'i kullanıyorum. Sizlere de XAMPP'i tavsiye ediyorum. XAMPP sitesinden indirip kurduktan sonra XAMPP'i çalıştırmakla işleme başlayabilirsiniz. Buradan Apache Start diyorum. Eğer MySQL veri tabanı kullanacaksanız buna da Start diyebilirsiniz. Buna da şimdilik Start diyelim. Daha sonra kapatıyorum. Bilgisayarıma giriyorum. C bölümünden XAMPP klasörüme giriyorum. Buradan htdocs klasörüme giriyorum. Ve yeni bir klasör oluşturuyorum. Örneğin php dersleri diyebiliriz. Daha sonra bir tane php dosyası oluşturalım. Buna da örnek.php diyelim. Bunu herhangi bir IDE ile veya metin editörüyle açabilirsiniz. Biz de örnek olması açısından Dreamweaver ile açalım. Bu IDE'mizle açmayalım. Daha sonra php kodumuzu yazalım. Sizin zaten var olan bir php kodunuz olabilir. Bir php scriptiniz olabilir. Veya bir php dosyanız olabilir. Bunu çalıştırmak, bunu görüntülemek istiyor olabilirsiniz. Bunun için de php dosyanızı, php uzantılı dosyanızı klasörünüzün içerisine atarak çalıştırabilirsiniz. Ben örnek olması açısından ufak bir php kodu yazacağım. Bunun için ben php taglarımı açıyorum. Burayı da echo merhaba dünya yazalım. Ctrl S ile kaydediyorum. Daha sonra internet sayfamı açıyorum ve buradan localhost slash buraya da benim verdiğim klasör adımı yazıyorum. Php dersleri. Eğer siz farklı bir klasör verdiyseniz, örneğin script'i kurmuşsunuzdur veya dosyanızın adını vermişsinizdir klasörünüze. Bunu da burada çağırabilirsiniz. Enter'lıyorum. Burada index.php dosyası olmadığı için bana çağırabileceğim dosyaları, içerisindeki dosyaları gösteriyor. Ben örnek.php dosyamı çağırıyorum. Gördüğünüz gibi benim örnek.php dosyam çalıştı ve karşıma da merhaba dünya yazdı. php kodu çalıştırma işlemi bu kadar basit. XAMPP veya farklı bir localhost programını kurarak kolayca çalıştırabilirsiniz.
Daha sonra bir adet klasör oluşturuyorsunuz. Kafanızın karışmaması açısından ve derli toplu durması açısından klasör oluşturabilirsiniz. Klasörle hepsini farklı farklı kategorilendirmeniz daha mantıklı, daha yararlı olacaktır. Daha sonra klasörünüz içerisine PHP dosyalarınızı atıyorsunuz. Dediğim gibi bu bir script olabilir, farklı dosyalar olabilir. Onları buraya atıyorsunuz. Daha sonra da tarayıcınızdan localhost slash klasör adı slash varsa dosya ismi .php diye çağırarak PHP çalıştırma işlemini başarıyla tamamlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi benim PHP dosyam çalıştı. PHP kodu çalıştırma işlemi bu kadar. Kafanıza takılan tüm soru ve sorunları bana yorum bölümünden ulaştırabilirsiniz veya Instagram sayfamdan bana gönderebilirsiniz. Teşekkür ederim.